Hepinize merhaba.
Hepinize ne?
Ananı sikeyim, başlamadık.
<laughs> Hadi sen de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acı cips challenge yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yes, yeah, ah, yeah.
Ya.
Bana ne?
Yemesin. Yeme.
Yeah.
Bekle.
Yeah.
Onu alayım.
Hile! Dedik ya arkadaşlar. Hileci Mahmut bu. Acı. Sen acı seviyorsun. Ben sevmiyorum.
Ananı! Acı değil lan.
Dur acı. Hadi, hadi başlayalım.
Yeminle acı değil.
Hadi taş.
Ben hatta hiç acıyı hiç sevmiyorum. Acı çıkmadı.
Hadi taş, kağıt, makas. Allah kahretsin. Çekil.
<laughs> Doğruyu söyle.
Acı.
<laughs> Hadi.
Acı. Taş, kağıt, makas. Hadi siktir git.
<laughs> Bu iyi.
Elhamdülillah. Bu acısız.
Harbiden diyor bu kesinlikle acılı olacak. Aa. Doğu.
Acı mı? Acı değil.
Hı hı.
Yarrabara. Ama bana acı çıkıyor. Hile. Hile.
Ananı. Dilim yandı lan. Yuttum, boğazım yanıyor. Ah.
Ah yara.
Oh, hadi.
Hadi taş, kağıt, makas. Ananı sikeyim. Helal.
Durum iki iki.
Hadi bismillah.
Yani durum iki iki aynı.
İki tane yiyeceğim böyle. Böyle.
Ha bir tane.
Bir tane.
Küçüğünü koydum. Bari benim.
Arkadaşlar.
Ölürsen hakkını helal ediyor. Edin.
Acı. Bu,
Yes! Acısız.
bu arada chipsimiz bu. Acı. Bir.
Acısız arkadaşlar.
Bunun içinde hem acılı var hem de acısız var arkadaşlar. Da. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas, taş.
Ya!
Üçüncüde beş tane yemem gerek.
Oha ben dört, dört üç.
Hı hı.
Hı. Bir tane.
Aa! Arkadaşlar denemeyin.
On da bitiyor arkadaşlar.
Aa,
Kaç?
yirmi beş.
Oha.
Hadi.
Ben burayı kestim.
Taş. Taş, kağıt, makas.
Şaka kesmedim.
Ya aman koyayım.
Oğlum ben ne istiyorum şimdi? Ama kaybediyorum. Taş, kağıt, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas.
Ne? Yanıyorum arkadaşlar.
Bu arada uzunlar acılıymış, öyle duydum.
Sırtım. Ama bu kısayım. Kütlüdük yiyor. Hile amına koyayım. Hmm. Bari.
Hadi.
Alacaksınız.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ananı.
Durum altı dört.
Çok yiyeceğim ben. Ve
Son dört. Dörtten sonrası video bitiyor.
iki.
Var on ikide mi?
Üç tane yemem gerek.
Hadi. Ee, bir tane herkes. Var ya ben bunu döveceğim.
Hı
Hadi. A few moments later. Taş, kağıt, makas.
Lütfen. Hep ben yiyorum amına koyayım.
Evet. <laughs> Yedi dört.
Yo daha var. Daha on beş dakika oldu. Burası on beş dakika oldu hani bir şey video.
Mm-mm.
Yok.
Yer kalmıyor profilinde. Orada aynı abi bitirmem gerekiyor.
Hatta dokuz dakika elli üç saniye çünkü intro var ya.
O ne?
O da on dakika sayılır. Ve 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 son üç kaldı.
Hmm, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yes, yeah.
Al hadi uzun yiyeceğim.
Oh. Acı. Hmm. Şuna bak, abimin suyunda daha var. Daha çok var. Benim benim suya bakın, bitti. Bakın bitti. Yemin ederim ya. Kut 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 kut. Kut kut.
yedi beş.
Hadi başlayalım.
Bekle. Tamam. Taş, kağıt, makas.
Yay! Yedi altı. Arkada bu arada elim böyle. Elim böyle çıktı yani. Ya orada. Bak böyle. Yeah.
<laughs>
<laughs> Hadi. Taş, kağıt, makas. Yes! Yedi yedi. Aa. Ale. Gitti gitti.
Aa, aa, aa,
Hani gitti gitti. Ne?
aa, aa,
Ne? Sıcak. Acı. Taş, kağıt, makas. Hayır ya. Hep, hep onu yapacağım. Yatta yatta yine.
Ben yedim. Acıdı mı?
Ben alta gideceğim birazdan, bekleyin beni.
Ben. Yanıyor, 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 yanıyor.
Selamun aleyküm.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyor.
Selamun aleyküm baba.
Su içeceğim, susadım. Ne? <laughs> Herkes, herkes çekiyor, biz de çekelim dedik. Ve aman okul.
Hadi.
Evde Doritos kalmadı, acılı buldum, acılı. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Easy. Hadi siktir git lan.
Lan sekiz sekiz.
Dur ben su, suyumu içeyim.
Tamam.
Hadi. Hadi. Bye.
Bekle bekle.
Ben alta gidiyorum o zaman.
<laughs> Benim dişlerimde kaldı, bekleyin.
Aa! <laughs> Aa bitti. Video bitti. on dakika. Arkadaşlar video bitmiyor daha.
Hadi.
Hadi taş. Kağıt, makas.
Son tur. Kazandım.
Ha dokuz dokuz. Onda bitecek.
Hemen ağzını aç bitsin.
Hmm. Hadi. Taş, kağıt, makas. Yes! Kazandım! On. <laughs> Şöyle
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz.
Ben kapatacağım. Evet arkadaşlar, videonu sonlandırıyoruz. Abim ağzına sıçtı.
<laughs>
<laughs> Abi videonun ağzına sıçtı. Ondan sonra şimdi kapatıyoruz. Hadi ağzına ağzına sıçayım bunun. Hadi.